Bugün korkmaya hazır mısın? <laughs> Hayır, bugün korku oyunu oynamıyoruz. Başlıkta yazıyor ya zaten, geri zekalı. Her seferinde unutuyorum ya. Her seferinde. Evet, başlıkta yazıyor zaten. Hiçbir sürpriz kalmadı olayın. Bugün bana yaptığınız Roblox oyunlarına bakacağım. Bayağıdır bana mailden atıyordunuz bazılarınız ve arama yerine yazınca da birkaç tane oyun gördüm. Onlara bakacağım. Büyük ihtimal hepsi sıkıntı, deli deli oyunlar ama hepsine bakacağım. Yani bakmaya çalışacağım. Yani aramızda kalsın ama az önce pantolonum... <laughs> İstemiyorum. Özür dilerim. Özür dilerim. Öz bir dakika, hala öbür mikrofondayım. Özür dilerim. Oyunları oynamaya geçebiliriz şimdi. Bakın bana mailden atıyorsunuz. Göstereceğim şimdi. Bu ne lan? Oyun bu. Anime kızı da olduğuna bakma. Geçen arkadaşımla oynayayım dedim. Bu, bu kısmı pek anlayamadım. Zangur zungur altıma bıraktım. Bu yüzden senin de aynısını yapmanı istiyor. Bunlar, bunlar ne? Bu, bu, bunlar... Ama biliyorsunuz ki Roblox oyunlarına bakıyorsam bir tane efsanevi oyun oynamam gerekiyor. Onsuz başlayamam. Her zaman oynamak istiyordum ve bugüne nasipmiş. Gerçekten hayatımda hiç oynamadım bu oyunu. Ben bu oyunun Roblox'un en iyi oyunu olduğunu düşünüyorum ve sizin de görmenizi. <laughs> Bu arada önceki hesabımın şifresini yine unuttum. O yüzden kendime yeni bir hesap oluşturdum. Gerçekten yine harika bir isim. Bu sefer şifresini unutmayacağımı umuyorum. Aa, bir dakika. Bir dakika, ben şimdiden bilmiyorum bunun şifresini. <laughs> Videoya girmeden önce hızlıca oluşturdum. <laughs> Bu da gitti. <laughs> Hesabımdan çıktığım an bir daha asla giremeyeceğim. Seni özleyeceğim Zatti Resort Resort. İşte bundan bahsediyorum dostum. Arabanı bana ver Falco Sex. Lanet olsun. O arabayı bana ver. Sür, sür, sür. Buradayım ben. Daha hızlı. Bas. Hayır. Hayır. Beni almadın. Beni almadın. Dur. Falco. Dur. Hayır. Dur. Lord of Buz otuz bir mi? Bekle beni. Bekle beni. Bekle beni. Falcos. Falcos. Seni bulacağım. Sus obez mi? Susar. Herkes susar. Ya herkes susar bile yazamıyorum. Bu ne biçim oyun ya? <laughs> Yazamıyorum ya. Ya bu Lord of Buz'un derdi ne? Benden ne istiyor ya? Ben burada Enes Batur şarkısı söylemeye çalışıyorum. Bu bana aptal aptal diyor. Şu anda tüm video amacımı bıraktım ve bu map'te araba bulmaya çalışıyorum. <laughs> Ya bunlar benden ne istiyor oğlum ya? Allah Allah. Roblox'a gireli iki dakika oldu ve zorbalanıyorum şu anda ya. Bir de ezmeye çalışıyorlar beni. Ne bu G T A San Andreas mi? Bu map'i yapanın gerçekten ruhsal sorunları olduğunu düşünüyorum. Aa, çok sinirleniyorum şu anda. Ne yapıyorsunuz? Aa, beni izliyorlar. Çok sinirlen. Bu oyunda bir tane mi araba var ya? Aha. Beni bekliyor bebeğim. İşte bu! Koy koy yerine koy. Ben bu işi gerçekten yapıyorum. Piyasa yapıyoruz burada. Aa, aa, Enes Batur kaza. <laughs> İmdat! Oh! Bu kadar yeter bence bana. Roblox gerçekten kötü bir oyun. iki dakika oynadım ve zorbalığa uğradım. Büyük güncelleme Baldebek test.
Ma önerilir. Hiçbir anlam veremedim ama. Büyük güncelleme yazmış ya bir de. Ne çok ne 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 yaptı acaba? What the f ya. Bu <laughs> düşündüğüm şey yapıyor ya. Oh. Bu ne oğlum? Sonic'ten mi çaldın bunu? Bu ne? What the fuck is going on? Ne oluyor? Enes Batur mu? Hayır, benim yok tarafında. Ne? Aaaa, bu ne biçim oyun? Ne oluyor? Patlayacağım galiba. Fucking stupid. Oy, hareketi kestiniz mi? Ben bu oyunun ne olduğunu pek anlayamadım.
Sin City wasn't made for you.
Öbür oyuna geçebilirim. Ne bu? Baldi'nin macerası. Oh hell no. Ne oluyor lan? Bunun bana yapılmış bir oyun olduğuna emin misin? Ben bu oyunun bana yapılmış olduğuna inanmıyorum şu an. Beni kandırıyorlar şu an bunlar ya. Gitmişler başka bir oyunu çalıp buraya koymuşlar. Ben inanmıyorum. Bak yokuma okuma diyor. Bir göz mü kırptı? Labirentte kay... Oğlum bu ne? Bunu... Bunu cidden bana özel biri yaptıysa helal olsun ama inanmıyorum. Çıkmak için tıkla. Ya bu oyun... Bu oyunu çalmışsın. Nereden çaldınız lan bunu? Hala inanmıyorum bana yapılmış olduğuna. Ha hala gram, gram inanmıyorum. Yok, bu oyun bana yapılmış değil. Beni neden kandırdın? Benim duygularımla neden oyun? Bu saçımla odası benim ilgimi çekti. Bakalım benim odam gerçekten. Bir dakika, bu geçen benim etiket videosunu izlediğim odam olacak acaba? İlahi rüzgar aktifleş. What the fuck? Bir dakika. Doğru. Bu da doğru. Neden body pillow var benim resmim olan? Ne, neden böyle bir şey? Evet, Zeyim adam. Gerçekten doğru. Bir dakika, benim mikrofonda böyle bir şey yok ki. He, yanlış yaptım. Bir dakika, sen benim bilgisayarımın fanının böyle olduğunu nereden biliyorsun? Bir dakika sen... Birebir aynısı. Bir de ben bilgisayarımı hiç göstermedim. Nereye koydun lan kamerayı? Baldebek'in ayaklı işkembe diyarı. Aga kapandı galiba burası en son. Çok üzüldüm. Aa, benim hesaplarımdan biri. Ama artık yok. Evet. Tabii ki de olmazsa olmaz maymun duruyor arkada. Çok güzel. Bir dakika, dışarıya şey gibi dış, dışarıya çıkabilir miyim? Eğer dışarıya çıkıp öbür odaları görmeye başlasaydım gerçekten korkmaya başlayacak. Bir dakika, benim niye Coca-Cola'm var? Hayır! Çalan müziğe bak! Uzak dur benden! Hayır! Hayır! Huh! İki tane oldular, çok güzel. Ben bu oyunu bırakmak istiyorum. Yok, fotoğrafımdan kaçmak istemiyorum. Hem de o müzik eşliğinde. Ben Backrooms'u elimin avucumun içi gibi avucumun içi gibi biliyorum. Aa! Son bir kez daha. Üç kişi oldukları için öldüm. Belki ölmezdim. Baldebek'in odası showcase. Bakalım bu nasıl yapmış? Hangisi daha doğru? Ben bir kere sandalyemin üstünde böyle durmuyorum. Bu yalan. Bu, bu ne? Bu perdeyi koymuş. Şu an güncel oda galiba bu. Bakalım. Benim ışıklı mousepad'im yok bu arada. Öyle bir şey yok. Sen bunu nereden biliyorsun ya? Gerçekten hoparlör var. Gerçekten hoparlör var ve üstünde şu eskiden su şişesi vardı ama şu an bu var. Benim sorum senin bunu nereden bildiğin? Kasa ne oğlum? Bu kasa ne? Bu kasa ne lan? Benim odamda böyle bir şey mi var? What the fuck? Bu nasıl ayna? Benim odamda böyle bir ayna yok. Kapıyı açabilecek miyim? Yine aç. Ah! Ka- Baldi Bey yeni ev. Kaç kere yaptınız acaba benim evimi? Wow. Benim evimin <laughs> manzarasında böyle bir şey yok. Bu dışarıyı da yapmış. Bu, bu. Niye herkes buraya sandalye koyuyor? Lan bu sandalye ne? Sen benim plastik sandalyeme saygısızlık mı? Sakin ol. Tamam sakin sakin tamam. Evet, bu da kasayı... Bu kim ama? Michael Jackson mı? Bu dışarı yapmış mı? Ya Baldibek Fatih abi gerçek ben oynarım. Bak bu ne? Bu ne? Nasıl bir isim bu? Bir dakika bu, bu oyun ne böyle? Never mind bro. Bir tane daha var. Bir dakika altında da mı var? Şu an ben onun üstünde miyim? Baldibek'in muzlarının toplamı. Düşündüğüm bir şey olmasın. Lan! Yoksa benim benim adam koca bir film setinden mi ibaret? Siz bunu nereden biliyorsunuz? Bak bu sefer bu da kitap koymuş. Evet bu, bu böyle böyle bir şey yok. Yoksa ben Amerika'nın oyunu muyum? Yoksa hepsi bir yalandan mı ibaret? <laughs> Hayır öyle bir şey yok. Maymunlar bir. Korkak gibi kaç. Kimden? Bir dakika bu baya baya oyun yapmış. Bu yakışıklı ile konuş. Bu ne? Ben bununla konuşmak istiyorum. Çok ilgi çekici biri. Bu benim skinim değil mi lan? Selam dostum, ben Maymun Fatih. Ya değil, öyle bir şey yok. Yolda yürüyorken Batan Taha bana çarptı ve cüzdanımdaki bütün muzlar yerlere düştü. Nasıl olur? Şerefsiz Batan Taha. Geri zekalı. <laughs> Bütün muzlar benim. Oğlum burada niye tuvalet var? Yemin ederim biri yürüyor etrafımda. Bak bana korku oynayan. Baldibek'in ayaklı işkembe diyarı mı? Sonunda! Sonu! Hayır! Kapıyı açın! Hayır! What the f... Niye oturdum oğlum ben? <laughs> Bir dakika burası ayaklı işkembe diyarı mı? İnek avcısı mı? Başarılı bir şekilde çimene dokundum. <laughs> Bir dakika, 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 bir dakika. Bu taraflar ne? Bu ortam. Bak yine oturdum. Benim bununla konuşmam gerekiyor galiba. Merhaba dostum. Bana buranın sırlarını söyle. Merhaba Baldibek'in ayaklı işkembe diyarı. Let's go! Sadece oturmak için geldim. Menüye de bakarım ama gelmişken. Bu kadar mı oyun? Bitti mi? Oturdum bu mu? Ayaklı işkembe diyarı mı? Sus ya. Bana bir adet ayak paça lütfen. Oğlum her şeyi sansürlüyor ama böyle oyunlu. Aşağı düştüm. Ayaklı işkembe diyarından aşağı düştüm. Bu, bu oyun fazla tuhaf. Baldibek maymun altmış yedi. Yanda niye böyle bir reklam var? Bir de Roblox'un reklamı. Bu ne oğlum? Bunun benimle ne alakası var şu an? Bu, ki? Bu ne oğlum? Ben, sen, sen ne yaptın? Sen... Kedi mi lan bu? What the hell? Aa binebiliyorum. Bir daha bin. Bir daha bin. Niye gitmiyor? Niye atom bombası gibi ses çıkarıyor? Ya, çocuk parkı gibi bir şey yapmışlar buraya. Nereye gidiyor ya? Bu ne? Ne oldu bana? Oğlum tamam bırak. Bak, kız o kadar çok ishal var ki boru kırıldı ve ağladı. Kız o kadar çok ishal var ki boru kırıldı ve ağlıyor. İshal, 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 ishal. What the fuck? Ne oluyor? Ben niye bu kadar küçüğüm? Oh! Oh, hell no! Onu evlatlık almamalıydık. Oh, oh! Kız M dört mü çekmiş o? Bu oyun benim için fazla saçma. Bu arada bu oyunu bulmak için arama yerine Roblox'ta bir oyun var yazdı. Demek ki o çocuğun bahsettiği oyun buymuş.
Oyunun sırası mı tam sırası?
Sırma karma tam sırası. Sırası mı tam sırası? Sırma karma tam sırası. Yepyeni bir deneyim. Sırma karma. Hadi sen de dene. Tam sırası.
Amına koy.
Tek tek gelsin.